İki grup arasında başlayan kavganın nedeni laf atma tartışması. Önce gençler arasında gerilim çıkmıştı. Onların yakınlarının da dahil olmasıyla tansiyon daha da yükseldi. Polis tarafları ancak biber gazı kullanarak ayırabildi.
Kavgaya tutuştular, ayırmaya çalışan ekiplere direndiler. Polis biber gazıyla müdahale etti. Bursa İnegöl'de iki grup genç birbirleriyle laf atma tartışmasına girdi, sonra da kavga ettiler. Kısa süre sonra iki tarafın yakınları da olaya dahil oldu. Kavga büyüdü, polis ekipleri olay yerine geldi ancak tarafları ayırmak mümkün değildi. Kavga eden iki grup polise de direnip taşkınlık çıkarınca biber gazıyla müdahale başladı. Gazlı müdahalenin ardından taraflar ayrıldı. İki şüpheli gözaltına alındı. Saldırganlar sağlık kontrolüne götürülürken hastane önünde bekleyen yakınları da taşkınlık çıkardı. Arbedeyi de polis önledi.